Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kupa kasıyoruz. Evet, şu an kupam 7051. Hemen şöyle maçlara geçelim. Evet, ilk rakibi buldu. Dorian geldi. Şöyle köprüden bir koruma atalım. Eskiden bu isimde bir tazıcı vardı. Umarım o değildir. Minyon sürüsü vesaire öyle bir destesi vardı yanlış hatırlamıyorsam, dondurma. Tamam, oku çıkarması iyi oldu. Minyon sürüsü vardır diye düşünüyorum ama yok. Şöyle bir alev çarpma yapalım. Rakibin destesi bize baya bir anti. Biraz şanslıydık. Hem cehennem ejderini terse attı. Hem de okun çıkarmıştı. Oyunda sağ olsun. Anti konusunda baya bir iyi. Direkt anti veriyor. Evet, ok atacak. Ondan dolayı biraz bekliyorum. Evet, hatta oku direkt attı. Yani bekletmedi bile. Biz de cadıya bir alev atalım. Dalkov'un iki tane vurması bizim için iyi oldu. Oku prefire atabilir. Ondan dolayı aslında biraz bekleyebilirim. Bu kuleyi zaten alacak. Ya bakalım atacak mı oku? Atmadı. Evet, ben hemen orada cehennem ejderini eritmesin diye dal kavukla öldürdüm. Ortadan bir de korumayla alırsak çok iyi. Ok atacak. Ondan dolayı daha bir şey atmıyorum. Bir balon atabiliriz. Cehennem ejderi döndü mü? Şöyle bir şeyler yapalım.
Amacım rakibi darlamak. Çünkü rakibi savunamayız. Destesi bize çok anti. Evet. Aleve gidiyor kule. Hemen şöyle cehennem ejderini de keselim. Ortadan bir mezarlık gelecek. Şöyle taşı da şuraya atalım. De oraya gitsin. Ve alev atarak ilk maçı kazanalım. Evet. Evet, ilk maçı kazandık. Biraz şans da yanımızdaydı. Şanslıydık. Hemen diğer maça geçelim. Rakibin destesi bize çok antiydi. Hem cehennem ejderi cadı olsun. Üzerine bir de alev ok. Büyülerle zaten kartlarımı öldürebiliyordu. Ok bayağı bir sıkıntı bizim deste için. Şöyle bir taş atalım. Taşı biraz geç attım. Oradaki iskeletler birer tane vursa yeter gibi. Evet, tekrardan ok geldi, güzel. Korumaya attık ama koruma orada hiç bir şey olmayacak bile. İş yapmayacak. Ya ben ne zaman minyon oynasam sadece ok geliyor. Minyon bayağı bir avantajlı bir kart iskelet ejderine göre. Hem daha seri vuruyor hem de 3 iksir. Ama işte rakipte ok olduğu zaman hiçbir şey yapamıyorsunuz. Rakip de direkt hemen 3'e saldırıyor. Bakalım. Havanı bile buraya atabilir. Yani böyle bir potansiyel görüyorum. Şöyle bir balon atalım. Yarası atsın, önemli değil. Balon bir tane vurması bizim için yetecektir.
Evet, bayağı bir hasar yedik. Artık hasar yemeye göze alıyorum. Şimdi minyon atmayacağım. Çünkü minyon atsam direkt Dalkok'la beraber oraya ok atabilirdi. Hemen bir alev atalım. Şu an maç bayağı bir ilginç hale gelmeye başladı. Ve maçı kazandık. Ya buna emoji atarım, kusura bakmayın yani rakibin tek yaptığı şey köprüden iskelet kral atıp arkasına iskelet ordusu basmak. Evet, güzel bir maç oldu. Şöyle destans token de alalım. Rakip çok yani bayağı bir agresif oynadı. Yani hem 3'e basıyor hem tersi havan atıyor. Beni savunmuyor vesaire. Değişik bir maç oldu. Bayağı bir hasarda gerideydik aslında. Evet. Diğer maça geçelim. Rakip arıyor. Ben rakip bulup hemen geliyorum. Evet. Uzun bir arayıştan sonra diğer bir antiyi buldu. Bu rakibin destesini biliyorum. Şöyle tazı atalım. Bu arada belki aranızda bu rakibi bilenler vardır. Bu rakip tam bir işsiz. Yani ciddi söylüyorum bu arada. Yani adamın galibiyet oranı, yani daha doğrusu galibiyet şeyi bayağı bir fazla. Adam sabah akşam sadece Clash Royale oynuyor. 200 bin miydi, 300 bin miydi, öyle bir şeydi. Destesinde alev var, minyon sürüsü var. Oraya niye Valkür attı pek anlamadım. Destesi tam bait. Alev bait'i var. Yani şimdi alevi silahşöre mi atacağız? Minyon sürüsüne mi atacağız? Cadıya mı atacağız? Evet. Çok güzel bir alev topu. Yani işte sabahtan akşama kadar Clash Royale oynayınca tabi beyin yanıyor. Normal. Zaten maç bittikten sonra rakibin profilini göstereceğim.
Koruma biraz fail oldu. En azından korumalar ölmedi. Minyon sürüsü var. Ondan biraz çekiniyorum. Alevi çıkardığı için şöyle bir minyon attım. Şöyle bir de alev atalım. Evet, minyon sürüsünü attı. Tamam, orayı çarpmayacağım. Şöyle cadıyı alsak yeter gibi. Evet, binici atacak herhalde. Ben dev atar diye düşünmüştüm. Evet, dev attı. İskelet ordusunu da attı. Şöyle biz de bir koruma atalım. Şu tarafa doğru bir alev topu atıyorum. Biraz erken oldu. Yine de öldü cadı. Evet, biraz şu an sakin oynuyorum. Sonuç olarak alevi var. Yan kule neye vuruyorsun? Yan kuleye bir karta vurman lazım artık. Acaba hem biniciyi hem de devi aynı anda atar mı? Uf. Yani görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Yani şu maçı kazanırsak çok epik olacak. Evet, çarpmayı atmak ne kadar mantıklıydı. Evet, yenildik. Oyun sağ olsun bayağı bir anti attı bugün.
Şöyle rakibin profilini de göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi 142 bin galibiyeti var. <laughs> Ama profilinde derece yok. Günde artık belki 10 saat 20 saat Clash Royale oynuyordur. Neyse, o zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Şu an top 700'deyiz. Sezonda başları 20 gün var sezon bitmesine. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.